Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sevgili kardeşlerim, Deryadan İncilerin onuncusunu bu akşam devam ediyoruz. Böyle seçme yazılar, güzel güzel akılda kalabilecek değişik konular sanırım sizin de hoşunuza gidiyor. Aldığım telefonlara göre, yorumlara göre Allah tesirini üzerimizde görmeyi nasip eylesin inşallah. Ne güzel söylemişler. Biri size derdiyle gelirse asla geri çevirmeyin. Çünkü o Allah'a gitmiştir, Allah da size göndermiştir. Evet. Siz vesile olacaksınız. Onun için Allah size göndermiştir. Ayın on üçünde bir şiir not etmişim buraya. Allah'a bırak. Facebook'ta da yayınlamıştım onu. Sular akar, yolunu bulur. Telaş etme, mecraya bırak. Kaderde ne ise o olur. Sen tedbiri al, Mevla'ya bırak. Hırsa kapılıp da bir anlık, üzenlere verme karşılık. Sabırda bulursun ferahlık, mahkemeyi kübraya bırak. Diye on üçünde gelen ilhamı buraya kaydetmişim. Evet, siz beni görüyorsunuz, ben sizi görmüyorum. Arapçada görmek bakın kaç manaya geliyor. Gözle görmek. Arapça karşılığı rü'yet. Rü'yet. Gözle görmek. Fikirle görmek, nazar. Kalple görmek, basiret. Hissederek görmek, şuur. Ruhla görmek, sevgi. Anlayarak görmek, idrak. Ve bütün benliğinle görmek, ibadet. Bakın bir görmekten, görmek e, kelimesinden neler çıkıyor görüyor musunuz? Biz de görmek deyip geçeriz Türkçemizde ama gözle mi görünüyor, fikirle mi, kalple mi, değil mi? Hissederek mi, ruhla mı, anlayarak mı? Bakın dünyanın en zengin lisanı Arapçadır.
İşte bir görmenin ne kadar manasını görüyoruz. Mesela konuşmak, Arapçada konuşmak. Gözle konuşmak ima. Biliyor musunuz, insanın en iyi konuşan gözleridir. Gözler yalan söylemez. Evet. Gözüne baktın mı insanın yapmacık mı değil mi? Yalan mı gerçek mi olduğunu anlarsın. Ta okul sıralarındayken öğretmenimiz öyle diyordu. İnsanın en iyi konuşan yeri gözleridir diyordu. Hep hak veriyoruz ona. Demek ki gözle konuşmak ima denilir buna. Fikirle konuşmak münazara. Kalple konuşmak muhabbet. Dil ile konuşmak kelam. Evet. Yürekle konuşmak sıdk. Anlayarak konuşmak nutuk. Tüm benlikle konuşmaksa zikir. Evet. Demek ki nice manalar oluyormuş. Yani konuşmak dediğimiz zaman sadece dille ifade edilen bir şey değil bu. Muhyiddin Arabi Hazretleri şöyle diyor. Dilden çıkan dualar ses olarak maddeyi etkiler. Bakın dua ediyorsunuz ya, dua ediyoruz ya, o maddeyi etkiliyor işte. Hani gel de nazara inanma sen. Gel de okumaya inanma sen. Okumanın şifa olduğuna inan. Hadi bakalım inanma şimdi. Muhyiddin Arabi dinin hikmetlerini, ilmin gerçeklerini en güzel şekilde anlatan büyük bir alim. Dünya çapında. Zamanlar üzerinde bir alim. İşte öyle diyor. Dilden çıkan dualar ses olarak maddeyi etkiler. Duaların, seslerin şekilleri vardır. Canlı bir varlığa dönüşür ve yanımızda dolaşırlar. Sen buradan dua ediyorsun, senin ağzından çıkan ses bir şekle bürünüyor. Ta Avrupa'daki, Almanya'daki, Avusturya'daki, Fransa'daki, ne bileyim Japonya'daki insanı etkiliyor bu işte. Dua. Bunun için Peygamberimiz ne buyuruyor? En güzel kabul edilen dua nedir? Birinin gıyabınızda yaptığı duadır. Yanında siz yoksunuz ama sizin için dua edenlerin duaları size geliyor. Evet. Bilge bir doktora soruyorlar. En iyi ilaç nedir diyorlar. İlgi ve sevgi demiş. En iyi ilaç ilgi ve sevgi. Hasta ilgi ister. Sevgi ister. Ya işe yaramazsa demişler. Hani ilgi ve sevgi işe yaramazsa ne olacak? O zaman dozunu arttırın demiş. Çok sevin, çok ilgilenin demek.
Mevlana Hazretleri bilirsiniz Konya'da onun türbesinin girişinde şu beyit yazar. La tahzen, üzülme. Çünkü hüzün düşmanı sevindirir, dostunu üzer. Seni üzüntülü gördün mü senin dostun, senin arkadaşın, senin ahbabın, seni seven insan üzülür. Bunun için o üzülüyor ama düşmanı seviniyor, üzül seni üzün gördüğü için. Haset edenin diline düşürür. Bakın demek ki üzüntü düşmanı sevindiriyor ama dostlarını üzüyor. Haset edenlerin de insanın diline düşürüyor. İkinci beyti de şöyle. La tahzen, üzülme. Çünkü hüzün kaybolanı geri getirmez. Hadi üzül. Üzülüyoruz. Çok şeylere üzülüyoruz tabii. Ama kaybolan geri gelmiyor ki. İstediğin kadar üzül. Gelmez ki geriye. Değil mi? Öleni diriltmez. Ölenden arkasında üzülüyoruz. Ama dirilmiyor. Kaderi değiştirmez. Fayda getirmez. La tahzen, üzülme diyor. Mevlana'nın bu iki mısrası var işte orada. Giriş, türbesinin girişinde. Hep böyle o mübarek insanlar, Allah dostları, Evliyaullah çok güzel sözler söylemişler. Şeyh Edebali Hazretleri de diyor ki, dostunu görmek istersen oğul, darda gör, zorda gör, kavgada gör. Ya, dostun dar zamanında belli olur. Zor zamanında belli olur. Kavgada belli olur, değil mi? Hele bir de menfaatine dokun, işte o zaman gör. Evet. Ne güzel sözler bunlar. İşte inci, inci bunlar. Evet. Kalp ne güzel şeydir. Seven sevilir, üzen üzülür. Ama yine de derinden Allah deyince kendine gelir. <laughs> Allah deyince aklıma bir fıkra geldi. İki ofli kavga ediyormuş. <laughs> Şimdi ofliler de dinliyor beni ama. Birisi almış altına arkadaşı, üzerinden vuruyor yumrukla sırtına. Her vuruşta da Allah diye vuruyor. Yani kuvvet alıyor böyle. Allah deyip vuruyor. Alttaki de Celle Celaluhu diyormuş. Dışarıdan bunlara göre ya bunların kavgaları bile zikir demiş yani. <laughs> Evet. Birisi Allah diye vuruyor, alttaki de Celle Celaluhu diyor yani. Evet.
Kim evinde üç şeyi terk ederse mutlu olur. İşte mutluluk, değil mi? Neymiş o üç şey? Terk et, terk etmemiz gereken şey. Eleştiri. Birbirinizi eleştirmeyeceksiniz. Uyaracaksın ayrı başka. İki, kınama. Üç, iğneleme. İğneli konuşma böyle. Ayıplama, kına, e, kınama. Bunlar e, bunları terk edersen evinde mutlu olursun. Kim evinde üç şeyi yasaklarsa o da ferah bulur diyor. Bir gıybet, iki tartışma, üç küskünlük. Evet. Gıybet etmeyeceksin. Kimseyi de eleştirmeyeceksin. Tartışma da yapmayacaksın. Küskünlük de yapmayacaksın. Küstürmeyeceksin. Evet. Evde ferah bulmak için bu. İşte bunlar güzel ahlak. Güzel davranış. Hazreti Ali Efendimiz öyle diyor. Dış görüntün nasıl olursa olsun, içindeki iyi niyet seni dünyanın en güzel insanı yapar. İçinde iyi bir niyet var mı? Temiz bir niyet var mı? Saf bir kalbe sahip misin? Heh, sen dünyanın en iyi insanısın işte. Kıyafetin ne olursa olsun, görünüm ne olursa olsun. Evet. Aklıma geldi. Lokman Aleyhisselam var ya, kalın dudakları varmış onun. Hani zenci dudakları gibi. Kalın dudakları ve çatlakmış dudakları. Rengi de siyah. Birisi ona bakmış gülmüş. E, simsiyah. Böğürtlen gibi siyah. E, kalın da dudak. Bir nevi ayıplar gibi böyle gülünce Lokman Aleyhisselam ona diyor ki, neye gülüyorsun diyor. Bu rengi ben seçmedim. Yani bu vücudumu siyaha ben boyamadım. Dudaklarımı da ben yapmadım. Yaratan öyle yapmış. Ha, bana düşen diyor. Bu kalın dudaklar arasından kaba söz çıkarmamak. Kalın dudaklar arasından kaba söz çıkarmamak. Ve bu siyah olan yüzümü de günahla karartmamak diyor. İşte güzel değil mi? Evet. Peygamberimiz Ebu Zer Hazretlerine şöyle tavsiyede bulunuyor. Ya Ebu Zer diyor. Sabah kalkıp Kur'an'dan bir ayet öğrenmen, yüz rekat namaz kılmandan senin için daha hayırlıdır diyor. Peygamber sözü bu. Kur'an'dan bir ayet öğrenmen var ya, Yüz rekat namaz kılmandan daha fazla sevap kazandırır. Şimdi siz bunları dinliyorsunuz ya, ne kadar sevap kazandığınızı öğreneceksiniz ama öbür tarafta. Öbür tarafta öğrenecek. Ve yine bir devam ediyor Peygamber. Sabahleyin ilimden amel edilsin veya edilmesin, bir mesele öğrenmen bin rekat namaz kılmandan senin için daha hayırlıdır diyor. Bakın ilme bu kadar önem verilmiş. Evet. İlme, öğrenmeye bu kadar önem verilmiş. İşte ilim insana ayrı bir özellik veriyor. Mevlana ne güzel söylemiş. Üzülme, la tahzen. Herkes ölür. Kimi toprağa gömülür, kimi yüreğe. Evet. Ne güzel söz değil mi? Ölenlere bakıyorsun, kimi toprağa gömülüyor ama kimi de yüreğe gömülüyor ya. Hiç unutulmuyor. Hep hatıraları yaşıyor. Yusuf el-Nebhani Hazretleri şöyle diyor. Bu çok önemli bir konu bu. Sebeplere başvurmak şirk değil, bilakis lüzumludur diyor. Kuyuya düşen bir adam elbette başkasını çağırır. Beni buradan kurtar diye, değil mi? Hasta olan doktora gider. Zulme uğrayan hakime başvurur. Bunlar şirk ve küfür değildir. Evet, peki bunlar şirk ve küfür olmadığına göre Yusuf el-Nebhani'nin sözü, neden bir veliyi, bir nebiyi çağırmak şirk olsun diyor. Öyle ya, bir, bir ölüden medet bek, bir Allah kulundan e, medet beklemek şirk olmaz ki. Hazreti Ali Efendimiz şöyle bir tedbirden bahsediyor. Sırrını kendinden başkasına sakın açıklama. Her sırdaşın mutlaka bir sırdaşı vardır. Evet. Sırrını söylüyorsun birisine. Sen benim sırdaşımsın diyorsun ama güveniyorsun. E onun da bir sırdaşı var. O da diğer. O da kendi sırdaşını anlatır. İşte güzel uyarıyor Hazreti Ali Efendimiz. Her sırdaşın mutlaka bir sırdaşı vardır. Bunun için sırrını kendinden başkasına söyleme diyor. Gönüller ne sırlar besliyor değil mi? Nice sırlar vardır bizde. Bizimle mezara girecek sırlar vardır. Ki o bize emanet bunlar. Evet.
Emanet. Bize güvenilmiş, o sır verilmiş. Biz onu yayamayız, söyleyemeyiz. Kul hakkıdır bu. E bir de yabancılar ne demiş bakalım bazı konularda. Sigmund Freud'un bir sözü. Sağlıklı insan, ha, sağlıklı insan kimmiş onu söylüyor Freud. Sağlıklı insan sevebilen ve çalışabilen insandır. Sağlıklı insan işte. Sevgi varsa, bir de çalışması, azmi varsa o insan işte sağlıklı insan. Çok su içiyorum. Bugün çok çalıştım. Bunu da ilave edelim. Hikmet ehline sormuşlar. Yani Allah dostu. Hikmet ehli diyoruz bunlara. Yanında olan mı değerlidir yoksa yürekte kalan mı? Şimdi yanınızda olan mı daha kıymetlidir yoksa uzakta kalan mı? Diyelim Almanya'da veya Endonezya'da, Afrika'da dostlarınız var, arkadaşlarınız var, sevdiğiniz insanlar var. Onlar mı kıymetli yoksa yanınızda hep her gün gördüğünüz insanlar mı kıymetli? Ve hikmet ehli şöyle cevap veriyor. Yanında olan yüreğinde olmamış ise yürekte olan her zaman değerlidir diyor. Hani yanındadır ama fakat yüreğinde değil senin. Her yanında olan yüreğinde olmaz ki. Ama uzakta olan yüreğinde ise o kıymetlidir işte. Büyük velilerden Abdülkadir Geylani Hazretleri, Kadiri tarikatının lideri, bakın ne diyor. Geçiminde darlık, rızkında zorluk ve halinde dağınıklık gördüğün zaman, evet, geçiminde darlık, rızkında zorluk ve halinde dağınıklık gördüğün zaman bu, senin bu halin Allah'ın emirlerini terk edip nefsinin hevasına uyduğundan dolayı olduğunu bileceksin diyor. Ya, senin o geçimdeki darlığın, rızkındaki zorluğun, halindeki dağınıklık, kırgınlığın demek ki Allah'ın emirlerine riayet etmemenden dolayı oluyor. Bunun için çok dua etmeli. Çok dua etmek mecburiyetindeyiz. Hazreti Ömer öyle diyor. Duanın kabul edilmemesinden değil, kalbin duaya ihtiyaç duymamasından korkarım diyor. Evet. Hepimizin duaya ihtiyacı var. Dua etmeye. Birbirimize dua etmeye. Yanımızda olanlara veya olmayanlara, ölmüşlerimize dua etmeye ihtiyacımız vardır. Dua etme ihtiyacı duymayan insan pek makbul insan olmuyor işte.
Maruf el-Kerhi Hazretleri vardır. O da hep tasavvuf ehli. Kulun lüzumsuz sözlere dalması Allah'ın yardımının ondan kesilmiş olmasındandır diyor. Allah seni bırakmış, ne halin varsa gör demiş. Sen de lüzumsuz lüzumsuz konuşuyorsun değil mi? İşte lüzumsuz konuşmalar bunlar. Boşu boşuna hiç. Seni ilgilendirir mi? Hayır. Başkasını ilgilendirir mi? Hayır, o da yer. Demek ki lüzumsuz sözler Allah'tan insanın uzaklaştığını gösteriyor. Kimisi derdini anlatır. Kimisi zevkini anlatır. Karşındakine bunun faydası var mı? Yok. Hazreti Ali Efendimiz şöyle bir öğütte bulunuyor. Sabredersen kalemin yazdığı olur. Sevap kazanırsın o zaman diyor. Yani sen sabredersen takdir neyse o olur. Sevap kazanırsın. Sabretmezsen yine kalemin yazdığı olur. O zaman günahkar olursun diyor. Sabretmediğin zaman da. Ya çok derin derin düşünülecek sözler bunlar. Hazreti Ömer Efendimiz de olmamış şeyleri soracağına olmuşlardan ibret almaya çalış diyor. Şu şöyle olsa nasıl olur? Bazıları vardır ki soru sormuş olmak için soru sorarlar. Oldu mu böyle bir şey? Hayır. E niye soruyorsun o zaman? He, sen olanlardan ibret vereceksin. Zamanı harcamayacaksın boşuna. Zaman deyince İbn Haldun'un güzel bir sözü var. Bakın zaman nelere tesir ediyor. Hani zaman. Şimdi zaman içindeyiz ya. Zaman bekleyince yavaşlar. Birisini bekliyorsun değil mi? Zaman, zaman o kadar yavaşlar ki böyle gelmesi adeta saatleri alır. Bakın bekleyince zaman yavaşlar. Gecikince hızlanır. Bir yere geç kaldın, gideceksin. Zaman çabuk geçer o zaman. Hızlanıyor. Üzülünce can yakar. Üzüntü halindeyken zaman insanın canını yakar. Mutlu olunca kısalır zaman. Mutlusun değil mi? Zaman kısalır, hemen çabucak geçer. Acı çekince bilmek bilmez. Bitmek bilmez. Sıkılınca da uzar. Bir yerde oturursun, sıkıntı duyarsın ya. İşte zaman uzar o zaman.
Bunun için şair ne demiş? Şeb-i Yelda'yı muvakkitle müneccim ne bilir? Ehli gama sor sen kim? Geceler kaç saattir? Geceler kaç saat? Sen onu dert sahiplerine sor, hastalara sor. Onlar bilir kaç saat olduğunu. Evet. Bunun için üzülmeye, dert etmeye gerek yok. Fuzuli ne güzel yazmış. Beyhude gamlanma divane gönül. Alemin rızkını veren vardır. Yaptığın hatayı görmüyor sanma, kalpte gizli sırları bilen vardır diyor. Ya, kalpte olanları bilen Yüce Mevla var. Ve kalp, gönül. İmam-ı Rabbani ne diyor? Kalp kırmaktan sakınınız. Zira küfürden sonra kalbe eziyet etmek Allah'ı üzen en büyük günahtır diyor. Çünkü Allah yere göğe sığmayan Allah insanın, müminin kalbine sığıyor, gönlüne giriyor değil mi? Bunun için Mevlana'nın o Farisi beytinde dil bedesti aver ki haccı ekberest ez hezaran Kabe yektir bisterest Kabe bünyadı halil azerest dil nazargahı celil ekberest diyor. Evet. Dil bedesti aver ki hacı ekberest. Bir gönlü ele, ele al diyor. Ez hezaran Kabe yektir bisterest. Bir gönlü kazanmak yüz defa Kabe'ye gitmekten, tavaf etmekten daha iyidir diyor. Bir gönlü kazanacaksın. Evet, gönül. Nasıl olur? Tavaftan da kıymetli mi? Evet. <clears throat> Anlatıyor Mevlana. Kabe bünyadı Halil Azerest. Kabe Azer'in oğlu İbrahim Aleyhisselam'ın yaptığı bina. Bina yani Kabe. Kabe kul yapısı. Dil nazargâhı celil ekber. Ama gönül Allah'ın nazar ettiği yerdir diyor. Ya evet. Bunun için kıymetli işte. Bunun için duamızı da, ibadetimizi de, sözümüzü de, özümüzü de, her şeyimizi samimiyetle, ihlasla, severek yapmak zorundayız. Şems-i Tebrizi Hazretleri ne diyor? Sevmeyene karınca yük, sevene filler karınca. Dağ, dağı bile taşır insan aşık olup inanınca. Bir işi severek yaparsan dağı bile taşırsın diyor. O işe, o işe sevdalı olacaksın. Ama sevmeyerek yaptığın iş sanki böyle sana bir yük gibi gelir. Evet.
Meşhur Gönel, Gönenli Mehmet Efendi vardı. O doksanlı yıllarda vefat etti. Çok hayır hasenat sahibi, çok değerli bir alim ve Allah dostuydu. O ne diyor biliyor musunuz? Gönenli Mehmet Efendi. Bilenler bilir onu. Kul hakkı çok geniş diyor. Hiç tanımadığın bir kimseye dudak büksen onun bile hesabı sorulacak diyor. Allah Allah. Ya. Hiç tanımadığın birisine bile şöyle bir ekşi suratla baksan Allah onun bile hesabını soracak diyor. Evet. Kılı kırk yarıyorlar işte böyle. Çünkü öyle gerekli bu. Evet değerli kardeşlerim, yirmi beş dakikadır beni dinliyorsunuz. Bu sohbetten önce Yasin-i Şerif'i okudum. Şimdi bütün ölülerimize onu bağışlayacağız. Sizler sevindiniz anlattım diye. Ölülerimiz de şimdi dualarımızla sevinecek. Buyurun. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdini vehdina ilel hakk ve ila tarikin müstakim. Bi bereketi kıraatil Kur'anil azim ve bi hürmeti habibike ve rasulukel kerim. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. İlahel alemin. Okuduğumuz Yasin-i Şerif suresinden ve yaptığımız vaaz nasihatlerden, sohbetlerden, Evliyaullahların sözlerinden hasıl olan sevabı şu anda ellerimizi açıp gönüllerimizi sana yönelttiğimiz şu vakitte bütün ölmüşlerimizin ruhlarına hediye eyledik. Vasıl eyle ya Rabbi. Azapları varsa azaplarını def eyle. Mekanlarını cennet, makamlarını âli eyle ya Rabbi. Geride kalan bizlere de hayırlı ömürlerle muammer eyle ya Rabbi. Görünür görünmez her türlü kazalardan, felaketlerden ve musibetlerden bizleri sen muhafaza eyle ya Rabbi. Bizleri şeytanların ve şeytanlaşmış insanların da şerlerinden emin eyle ya Rabbi. Hastalıklarımıza şifalar, dertlerimize devalar lütfeyle ya Rabbi. Kazançlarımıza bereketler, yuvalarımıza da huzur ve saadetler ihsan eyle ya Rabbi. Devletimize zeval verme ya Rabbi.
Bütün din kardeşlerimizi daima senin yolunda, Habibinin izinde olanlardan eyle ya Rabbi. Devlet adamlarımıza, memleketimiz ve milletimiz hakkında hayırlı işler yapmalarını ve dürüst davranmalarını lütfeyle ya Rabbi. İlahel Alemin, Müslüman Türk milletini dünyaya hakim eyle ya Rabbi. Milli birliğimizi, dini bütünlüğümüzü bozmak isteyen kafirlere fırsat verme ya Rabbi. Kazdıkları kuyuya, kurdukları tuzağa düşmelerini göster ya Rabbi. Şu anda sohbetimizi dinleyen, canı gönülden kulak veren, gönül veren din kardeşlerimizi ne muratları varsa muratlarına da nail eyle ya Rabbi. Amin. Bi hürmeti Taha ve Yasin, bi hürmeti Seyyidil Murselin, velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Cumanız mübarek olsun.